Sayın izleyiciler, hepinize hoş geldiniz. Yeni videoya başlamadan herkese iyi bayramlar. Bayramınız kutlu olsun. Bugün para katlamayla beraberiz. Eylem ile para katlama serimizin üçüncü bölümüne geldik ve e, üzerimizde şu anda güncel yüz kırk sekiz M para var. En son biliyorsunuz ki artı altı Hatred basmıştık, pazara koymuştuk. Artı beş vardı. Golden Snake vardı artı altı. Bunlar çekildi. Aradan bir sekiz dokuz gün belki geçmiş olabilir ama ben takip ediyorum. İtemleri sattım. E, araya bayram girdi vesaire. Şu anda güncel para üzerimde. Ve bu paraya şimdi upgrade'e devam edeceğim. Bakalım bu bölümde katlayabilecek miyim? Şimdi şöyle yapacağım. Bu sefer artı bir fazla eşya çekeceğim. Yani, e, mesela Hatred altı x alabiliyorum galiba, değil mi? Şu arkadaşımızda yirmi bir M'den var. Hatta yirmi iki M diyelim. Bir sürü de varmış. dört tane var. Çekeyim ben bunları bir. Toplamda altı parça alsak bakalım bunları nereye kadar götürebileceğim. Böyle bir başlangıç yapalım. Evet, geldik şu arkadaşımızı bir eve yollayalım artık. Bunlar için pazarda beklemesin. Hani videolar var ya işte abi tüm tezgah ne kadar? Tamam sen bugün çalışma, eve git. <laughs> O hesap oldu şimdi. Şu artı birleri çektik abi. Bir War Sky kaldı artı bir. Onu da çekeceğim. Bu abimizi eve gönderelim. Bugün çalışmasın. on üç M, on dört M. Hadi bunu da aldık araya. Bonus olsun. Fiyatına bakmadım. Bir tane daha alsam acaba kağıtlarda sorun yaşar mıyım? Onu bilemedim. Ee, şöyle işimi sağlama alayım ben. Hatred değil de Vixen bir tık daha ucuz olabilir. Ona bakayım. on yedi M aynen. Bir tane de Vixen çekmiş olayım. Toplam altı parça oluyor. Hani kağıtları riske, sıkıntıya sokmayayım. Bir de şu arkadaşımızdan Vixen'i aldık. on yedi M karşılığında şunu şöyle yer değiştireyim Warsky'la. Tamam. Ee, otuz M bana kağıtlara para kalmış oldu. Şunları bir götürelim bakalım demirciye. Buradan eğer hepsi artı beş olursa artı altıya niye zorlayayım kardeşim? Ben paramı alırım, pazara koyarım, çıkarım. Bakacağım duruma göre şimdi hedef ne olacak diye. Hedef ilk başta artı beş, ondan sonra artı altı duruma göre. otuz tane alsak kaç para yapıyor? yirmi bir M yapıyor. Aldık. Okeydir. Bir de ben şimdi Dorion dörde geçeyim. Bunları dörtte basacağım. Daha sakin. Lag olmadan. Evet geldik. Bu arada kostümler bitmiş. Premium bitmiş anasını satayım. Daha almadan direkt geldik upgrade'e, video çekmeye. Neyse alırım müsait zamanda. Ben bunları bir artı üç yapayım hızlı bir şekilde şöyle. Evet hepsi artı üç oldu. Hemen sağdan dörde yürüyorum.
Bir de bir. Vixen'e gönderdik. Güzel. Vixen de geldi. Hatred'lardayım. Ya önceki bölümde hani dörde item yanmıyor, çok zor derken item yakmıştım ve yine aynısı oldu. Allah kahretsin ya. Abi dörde item yanıyor ama çok düşük ihtimalle yanıyor ya. Bu da yandı. Yani iki tane dört de yanması çok kötü. Evet, bu geldi şimdi. Neyse. Sorun yok. beşe başlıyoruz. Bu da yandı. Kötü bir başlangıç. Vixen geldi. Şöyle Hatred'ı beşe gönderelim. Bu da artı beş oldu. Son Hatred. Bir ön izleme atalım. Sen de gel. Güzel, tamam. üç tane artı beş çıkarttım buradan şimdi. Yani şu anda artı beş bizi kurtarmaz. Yani burada artı altı yapmam gerekiyor. Ee, sekiz M'de param kaldı. Şöyle sağdan Vixen'den başlayalım. Umarım artı altıya gelir. dörtte çok yaktık. Artı altıya fazla basarım umarım. Hani buradan iki parça artı altı çıkartırsak yine bizler için çok iyi olur. Hele ki bu iki gelirse rahat rahat basarım diğerlerini. Gönderdim bunu. Güzel. İlk artı altı geldi. Şimdi hemen ufak bir hesap çıkartmak istiyorum. Acaba şu anda kârda mıyız diye. Onu bilelim, o önemli çünkü. Çok da zorlamak istemiyorum eğer kârdaysam. Şimdi artı altı Vixen'imiz, hemen bakalım pazara. En düşük elli beş M. Hmm, biraz düşürmüşler. Biraz daha fazlaydı. Artı beş Hatred'lar da pazarda yok ama e, otuz kırk M'e gider ya. otuz beş M'e gider. yetmiş M diyelim iki parçaya. yetmiş artı elli, ah, kurtarmıyor. Mecburen bunu artı altıya göndereceğiz. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bunlar şimdi yanma ihtimali var. Ne yalan söyleyeyim, yanma ihtimali var. Biz her türlü şöyle yapalım. Ee, Epic Weapon. Bunları da hazırlayalım çünkü artı altıya onları yakarsak bunu yediye atacağım mecburen. Epic Weapon iki tane. Ver kardeşim. Tamam, kağıtlarımız hazır şu anda. Şimdi şöyle başlayalım. Umarım gelirsin. Evet, Hatred artı altı, bunu gönderiyorum. İlkini gönderdim. Evet, bu yandı. Gelseydi iyiydi. Şimdi şöyle yapalım. Bir ön izleme. İşte bak, dörde item yaktık. Çok kötü oldu ya. İki parça yandı artı dörde. Gönderdim bunu artı altıya. Güzel. Bu geldi. İşte ilki gelseydi benim için daha karlı olacaktı. Ee, şu anda bunları yediye atmaya riske gerek yok. Yanar mı yanar. Vallahi.
Artı altı Hatred yetmiş M miydi? Az önce fiyatına baktık ama tam hatırlayamadım. Yanlış olmasın, bir daha bakalım. altmış üç M ya, fiyatları düşmüş ya. Ben önceki artı altıyı seksen M'e satmıştım bakın. Arada on yedi M'lik fark var. Biraz fazla düşürmüşler. Yani benim suçum değil aslında. Neyse şimdi ee, yetmiş artı elli yaptığımızda yüz yirmi M yapar. Artı yedi buçuk kağıtla beraber on M'de yüz otuz yapıyor. Yani şu anda on beş M gibi zarar gözüküyor ama yapacak bir şey yok işte. Her upgrade kar olmuyor. Ee, şu anda paramızı kurtardığımıza şükür. Ben bunları pazara bırakayım. Sattığımızda devam edelim, olur mu? Şu, yani şu anda bunları hediye atmaya gerek yok. Seri bitmesin. Ee, devam edelim. O yüzden artı altı olarak ben bunları pazara bırakayım. Sattığımda devam edelim. Evet arkadaşlar, itemler pazardan çekilmiş. Ben de fotoğrafı ekrana koyuyorum. Sizler de görün. Şu an net olarak yüz on dokuz M param var. Artı beş tane de kağıdım var. Hani şu dönemlerde hep item bastığım için artık ne basacağıma karar veremiyorum. Hani hep aynı şeyler gibi geliyor. Yorumlarda mutlaka bana akıl verin, fikir yazın. Onları da yapmaya çalışayım, özen göstereyim. Ben biraz baktım pazara. Şu anda Imperialler biraz daha karlı gibi gözüküyor. Mesela bakalım hemen Warrior Imperial göğüslük. Ee, pazarda otuz yedi M'den var. Artı altı yok. A H'ye bakalım hemen A F K pazara. Burada otuz altı M var. Artı beş artı altı var mı? yüz seksen beş M'den var mesela. Ee, çok. Hani yüz altmışa falan gider ama o para çok. Bak şu an ben mesela tav oldum bile. Hemen şunu çektim abi otuz altı M'den. Bu bir. Şunu da aldım. iki. Bir tane de şöyle değerli bir şey alalım. Hani, e, ne olabilir? Earthshaker gibi mesela ufak. yirmi M'den pazarda artı altısı ne kadar? elli altı M. Yani bu olmaz mesela. Mantık dışı. Bir tane de e, Rogue'ya Imperial mesela ped versin bize. Ped var mı burada? yirmi M koymuşlar. Bir de şuraya bakalım. Burada on altı M, on yedi M. Tamam, bir de bunu çekelim. Bunun artı altısı ne kadarmış? Onu da göreyim yani. E, elli dokuz M'den pazarda o da. Yani bunu alacağım ama bir dakika ya. Bunu alacağım ama bir tane daha çekerim Warrior göğüslük değil mi? Daha mantıklı yani. otuz sekizden var burada. En düşük ne kadardı kalan? Buradan tamam. Bunu da çektim abi. üç tane şimdi ben göğüslük aldım. Ee, bunları basalım bakalım. Tamam. üçü de şu anda artı üç oldu. Şöyle soldan dörde başlıyorum. bir. Hemen bunu da attım. iki. Güzel gidiyor. Sen de gel. Etti üç. Güzel. Şimdi hemen bir ön izleme yapalım. beşe başlıyorum. Hızlı başladım. Gel bakayım buraya. Evet, bir. Şu iki. Müthiş.
Bir ön izleme attım. Ulan sen de gelirsen şu anda iyi başlamış olurum. Gönderdim bunu da. Yapma. Ulan ne güzel iki tane geçti be. Şimdi arkadaşlar ee, altmışlardan versem altmış altmış yüz yirmi yani yine başladığım yerdeyim şu anda. Ee, burada o yüzden artı altıya gideceğim tabii ki. Artı beşte bırakmayacağım. Şöyle bir ön izleme daha atalım. Hazır. Gönderdim. Gelirsen sevinirim. Yapma ya. Yapma ya. Bunu da gönderdik. İyi, en azından paramızı kurtardık şu anda. Bir tane geldi. Ee, bir G B'den gider. Vallahi bir G B'den gider. Şu sıralarda yerimize sayıyoruz. Yani yerime sayıyorum, bir de ufak ufak param gidiyor. İlk upgrade'de yirmi M gitti. Şimdi yirmi M daha gitti. Ama bir dahaki upgrade'de vurmam gerekiyor. Şimdi bakalım fiyatına bir. Warrior Imperial Chest artı altı pazarda yok burada. Ee, burada var mı? Burada var. yüz seksen beş M. Aa pardon, ben kafam karıştı. Şu anda biz kârdayız o zaman, bir tane geçti. Yani pazarda yok. Artı altı var. yüz seksen beş M. Ben bunu yüz altmışa versem şu an yine kârdayım. Evet evet pardon, benim kafam karıştı. Kafam artı beşe gitti benim. Ben doksan M bir G B falan düşündüm. Tamam, şimdi şöyle yapalım. Ben hemen e, hazır pazarda da yokken şöyle emirlerim, eşyaları sat diyelim. yüz seksen M'den bu artı altı göğüslü pazara bırakayım arkadaşlar. Ve bekleyeyim. Tamam. yüz seksene şu anda. İnşallah hemen gider. Şu anda ben de e, burayı kapatıyorum. Beklerken dungeonları bitireyim. Eğer drop alırsam gösteririm. Alamazsam devam ederim. Boş yere koymam. Arkadaşlar pazardan itemimizi çekmişler bakın. Üzerime gelen para net bir şekilde yüz yetmiş bir M. Hemen bunu üzerime alayım. Al dedik. Ve şu anda net param yüz yetmiş iki M oldu. Ee, diyorum ki bölümü kapatmadan şimdi bizler bu üzerimizdeki parayı acaba iki G B yapabilir miyiz? Şu anda onun hesaplarını yapıyorum. Bu sefer de şöyle yapalım. Rogio Imperial Chest diyelim. Bunlar burada elli M pahalı. A F K pazarda daha uygun.
Bakın kırk beş M'den pazarda yani. Şöyle üç parça alsam mı acaba? Ama pahalı da olabilir. Ee, çok da riske girmeyelim böyle tam bölümü kapatırken. Tam böyle kârdayken paramız şu anda gitmesin. üç tane fazla ama iki tane alsam bence iyidir ya. Tamam, şöyle yapalım. Bir tane çektim. Hemen bir tane daha aldım. Evet, toplam e, seksen iki M param kaldı. iki tane göğüslük almış oldum. Şimdi bunların kağıdını alayım. Bunları da basalım. Bakalım ne olacak. Artık bu bölümün son upgrade'i. Umarım e, kârda kapatırım. Eksiye gitmeyelim. Şöyle bir sekiz tane kağıt aldım. iki de üzerimde vardı zaten. Bu da artı üç oldu. Şimdi geldik artı dörtlere. Şöyle sağdan başlayalım. İlkini attım. Yapma be. Ulan. Şu upgrade'de de bu olmaz ya. İlki dörtte yandı. İkincisini atıyorum şimdi. Artı beş oldu. Artı altı senin gelmen gerekiyor. Umarım gelirsin. Şöyle bir kabul et. Tamam. Dedik. Geldi. Güzel. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bölümü kapatırken riske girdim ama değdi. Yani hele ki ilk dörtte yandı ya, şöyle bir ufaktan bir korkmadım değil. Ama Allah'tan ki bu artı altı oldu. Hemen fiyatına bakalım. Bu arada bizi güzel kâra geçirdi bence. Çünkü bunun da artı altısı harbiden iyi para. Bak yüz kırk dört M'den pazarda. Hani Warrior'a göre belki e, daha az karlı oldu ama her türlü kârdayız şu an. Bu Rogio Imperial'den pazarda fazla var. Hani Warrior'a göre biraz daha kar marjı azmış ama e, sonuç olarak her türlü kar arkadaşlar. Bunu diyelim ki yüz kırka verdik. yüz kırk artı yetmiş yedi ne yapar? iki yüz on yedi M gibi bir para yapıyor. Gayet de karlı. Yani kağıt da var, ıvır zıvır var. Net bir şekilde şu anda paramız iki yüz yirmi M'e geldi. Ben hemen şimdi bunu A F K pazara bırakayım. Burada yüz kırk dörtten pazarda. Bir de şöyle A F K pazara bakalım. Burada ne kadara koymuşlar? Burada yüz elli beş koymuşlar ama e, normal pazarda o fiyattan var. Ben şimdi bunu yüz kırk üç M dokuz yüzden pazara koyayım. Tamam dedik. Confirm. Ve bu şekilde bölüm kapanışını yapmış olayım arkadaşlar. Bakın e, son zamanlarda son videolarımızda like sayısı düştü. Ricam sizden video like atın, yorum atın ve hala abone olmayan varsa da abone olmayı unutmasın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.